Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Adem. Bugün sizlerle birlikte Nulls Brawl oynayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karşınızda Crow rütbe yirmi beş var. Arkadaşlar e, rütbe yirmi beş yapmak istediğiniz e, karakteri söyleyin, ben yapayım size, videosunu atayım. Bu arada e, Nulls, ay, pardon, Brawl Stars'ı şu anlık oynamıyorum ama birkaç gün sonra oynarım. Öyle bir dosya gelir. Ee, şimdi düşündüm de kimi o şey yapalım. Rütbe yok, otuz beş de fazla yok ama bir tane bakayım ki nerede, hangisini yapsam. Colt mu yapayım? Colt olur ya. Burada kupayı koru da var. Darboğaz bakayım. Bunda bir, bir, bir maç yapalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Bazen TikTok videoları da geliyor. Ee, şimdi gelin lan. Ne? Tamam, kazandık. Gelen yok. Yok. Abi ya çok gittim. İki kişiler. Tabii bu zonu alır diye düşünüyorum. Aldı. Kazandık arkadaşlar. Artı yüz on aldık. İyi bence. Başka bir o şeyde oynayalım. Koltuğunda yokum ama ben Mortis oynayayım. Mortis'e bak kendisi. Bence de Mortis daha iyi. Serseri Mortis çok güzel. Rütbe on beş gördünüz ama el kupası elli, yani birkaç maç yendiğim için öyle.
Abi, hayır. Oh tamamdır. Öleceksin. Şöyle, şöyle, şöyle. Hadi be, olmadı ya. Ben şu anda rütbe otuz beş yapmayacağım ama siz söyleyin yorumları, özellikle yorumlara yazın. Ben yorumlara bakıyorum hep. Ona göre bir tane gitti ya aksesuar. Yani ben yorumlara bakıyorum ne yazdınız yani ne yazmadınız. Zaten hiçbir şey yazmıyorsunuz arkadaşlar. Bir yorum atın ya. Sanki ne olmuş yorum atın ya. At lan. Dur dur dur. At. Ya dondur. Bu ne ya? Hadi be ölmedi. Lu da bak burada Lu biraz iyi de. Ben mod fazla iyi oynayamıyorum. Öleceksin ya. Dur dur dur. Bu bazı burada çok iyi. Küçük alandır ya. Ultisi de küçük alanda iyi gidiyor da. Gol atan yok ya. Oynamıyorlar ki düzgünce. Oynasalar tamam hadi. Sinirli yapalım. Hadi. Lan. Üf ya atacaktım ha. Oradan geçip oradan atacak. Aha attılar. Yüzde yüz. Aha girmedi tamam. Yolla ya kardeşim. Yollasana ya. Alamadım. İnşallah uzatmalar tamam. Atacak yüzde elli. Ultisi atma tamam çok iyi. Şimdi ben hepinizi yargıda atacağım. Ver bana topu. Ay. Ya senin en oluyor. Nasıl oluyor? Hayır inşallah. Ya boşa gitti.
No. İdare et iki tane daha hadi. Hayır. Ölme, tamamdır. Çok iyi. Dur bir dolsun o şey ya. Şöyle ne güzel attık be. Artı yüz on aldık tabii ki de. Aa, ya of ya işte bak buna sinirleniyorum ya. Hızlı bastığım için. Despa şarkı söylüyor. Ah. Karşı takım iyi, ben iyi. İyi yani iyi oynuyorlar. Şöyle. Hadi be, olmadı. Neyse arkadaşlar. Maçı bakalım kazanacak mıyız? Şu grip bozuyor oyunu, yoksa yeniyorum. Atamazsın inşallah, tamam. Şöyle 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 şöyle. Ya ulti. Zaten top bende değil. Attılar. Abi normalde Mortis gol atar. Diğerleri korur beni. Bu mallar ise tövbe tövbe. Bak. Hadi. At ileri. Ya. Oynamıyorlar zaten, yenildik. Ya. <clears throat> Bak onlar takımdı. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlara otuz beş yapacağım karakteri söyleyin yapayım. Görüşmek üzere.